Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videomuzda size üretimini yaptığım anubiaslarla ilgili bilgi vereceğim. Anubiasların üretimiyle ilgili bilgi vereceğim sizlere. Şöyle ki e, anubiaslar rizomlu bitkilerdir. Yani biraz yaklaş Fatih. Bu arada Fatih yine yardım ediyor bana. Bakın şu rizomu bunun üzerine sıralı halde çoğalır anubiaslar. Bakın her defasında bir yandan devam eder. Bir yandan devam eder. Diğer yandan devam eder. Ve kesinlikle toprağa ekmiyoruz. Bu şekilde bir kütüğe, bir taşa, herhangi bir dekora sararak üretimini yapıyoruz. Ben bundan önce çıkarayım. Zaten bir zamandan sonra şuradaki köklerin yaptığınız nesnelere yapıştığını göreceksiniz. Bu yüzden herhangi bir şekilde kuma ihtiyacı yok anubiasların. Akvaryum kumu vesaire kullanmanıza gerek yok. Bakın mesela şu anda daha önce sardığım misinalardan kurtardım. Ama hala tutunuyor. Kökler mangrove kökümü sarmış. Şimdi arkadaşlar bakın size aktardığım durum şu. Şuradaki daldan devam ediyor. Bakın şöyle ayırıyoruz. Birkaç kök kalsın üzerinde muhakkak. Bu arada e, böyle böldükten sonra şuralardan beyaz sıvı gelir. Kimi öz suyu der buna, kiminin bitki suyu der. Bunu muhakkak şu şekilde yıkayın. Suda biraz bekletin. O tamamen çıksın. Daha sonra akvaryumunuza ekleyin. Bunu niye söylüyorum? Vatozlarda ve ve karideslerde problem yaratıyor. Diğer balıklarda problem yarattığını görmedim. Buna cikletler de dahil, lepistes gibi narin canlılar da dahil. Bunlarda kesinlikle bir problem yaratmadı. Ama karides ve vatozda problem yarattı. Mesela bakın şu da devam etmiş. Onu da yine rizomdan bölüyorum. Bakın şurada bir tane daha var ama bundan ayırmıyorum. Büyümesini bekleyeceğiz onların. Bakın şöyle. Devam. Yine kökleri var. Yine suyun içine bıraktım. Bu suyu akvaryumdan alabilirsiniz. Yine aynı şekilde bölüyorum. Yine kökleri var. Yine bırakıyorum.
Yine aynı şekilde bölüyorum. Yine kökleri var. Yine suya bırakıyorum. Yine aynı metotla bölüyorum. Yine suya bırakıyorum. Arkadaşlar bazı üretici arkadaşlarımız şunu atabiliyorlar. Ama kesinlikle bunu atmayın. Çünkü bu devam edecektir. Bizim görmediğimiz farklı bir gözenek vardır. Bundan geri çıkar. Bakın zaten üzerinde var. Şurada da var. Bu yine devam eder. Bakın gelecek. Belli. Köklerin diplerinden yine gelecek. Bunu da yine suda bir süre bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çoğalttığımız anubiaslarımızı ben mango köküne bağlamayı tercih ediyorum. Siz dekora da bağlayabilirsiniz. Bununla da ilgili kısa bilgi vereceğim. Videoyu sonlandıracağım. Yine yaklaşalım Fatih. Bakın arkadaşlar, eğer kökünüzde bu tür açık yerler varsa ilk tercihiniz anubiaslarımızı buralara bağlayın. Gerisini onlar yapacaktır. Yani gerisini kendileri bu şekilde dolanarak hallederler. Şu. Mesela burada da açık yerimiz var. Ben doğal durması için genelde bu tarz yerleri tercih ediyorum. Eğer bağlayamazsanız da ben misina kullanıyorum. Siz isterseniz akvaryumlarda kullanılabilen yapıştırıcılar var. Onunla bir taşa da sarabilirsiniz. Taş üstüne de gayet güzel durur. Mesela bu da durdu artık. Onu da ekstra bağlamama gerek kalmayacak. Bunu da şöyle bağlamayı planlıyorum. Bakın şuna da zaten misinayla bağlamıştım. Şöyle sadece doluyorum. Çok fazla sıkmadan. Şöyle. Arada çok fazla boşluk kalmamasına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü vatoz gibi balıklar o araya girebiliyor. Salyangozlar o araya girip ölebiliyorlar. Hadi hep beraber bir de akvaryumumuza ekleyelim.
Yine çözülürse tekrar çıkarıp düzeltebiliriz. Ben bu şekilde sarıyorum. Kökler zamanla kavruyor etrafını ve düzeltmesini de bu şekilde yapıyorum. Diğer bir parça vardı. E, hatırlıyorsanız şu parça. Bunu da yine üretimini yaptığım kütüğe saracağım. Ya da bir tarafından tutturacağım şu şekilde. Bunu da yine akvaryumumuza bırakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu yine üretime devam edecektir. Mesela o akvaryumun içerisinde görmüş olduğunuz anubiaslar en fazla iki aylık üç aylıktır. Bu yine bu üretime devam edecek ve biz tekrar yeniden saracağız. Onlar da biraz daha büyümüş olacaklar. Tıpkı mesela şu alttaki gibi. Bunu da daha önce ayırmıştım. Biraz bakımsız kaldı. Daha önce ayırmıştım bunu da. Bu da nereden baksanız bir altı aylık mevcut. altı ay olmuştur aşağı yukarı. Arkadaşlar anubiaslarla ilgili ekstra bir bilgi isterseniz Instagram'dan da ekleyebilirsiniz. İsterseniz mail adresim de var YouTube kanalında. Mail olarak da bilgi almak isterseniz sadece anubiaslarla ilgili değil, e, akvaryumla da ilgili herhangi bir bilgi almak isterseniz Instagram'dan da ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinizle kanalı biraz daha büyütelim arkadaşlar. Çünkü abone sayısı arttıkça biliyorsunuz bu tür içerikler de artıyor. Bu tür içeriklere daha çok yer vermiş olacağım. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın muhakkak.